Blum Memepad'in fırsatlarından birçok kez sizlere bahsettim zaten. Ancak fırsatlar bitmediği için defalarca sizlere bunu anlatmaya devam edeceğim. Çünkü şu anda Memepad'de oldukça güzel kazançlar elde ediliyor. Daha tam anlamıyla o istediğimiz hype da gelmemişken. O yüzden erkenden buralarda yerinizi alın ve taktiklerini iyice çözün ki tam anlamıyla o hype geldiği zaman ise daha fazla kazançlar elde edebilin. Sizlere defalarca bunu anlatmamın tek sebebi bu. Evet, çok güzel kazançlar elde ettim sadece kırk iki kırk üç dolarlık bir bakiye ile. Ancak tamamıyla burada kalmıyorum çünkü buradaki karı realize etmem gerekiyor. Bunu alıp önümüzdeki zamanlarda oldukça güzel bir altcoin boğası yaşayacağımızı düşündüğüm için daha gelecek vadeden coinlere aktarıyorum. Kesinlikle sizler de bunu yapmalısınız. Kriptoda sizler kimseye ihtiyacınız olmadan kendi başınıza alım satımlar yapıp para kazanabilirsiniz diye videolar çekiyorum. Bunları kaçırmamak için kesinlikle abone olmayı unutma. Anlık bildirimlerimi ise Telegram kanalımda yapıyorum. Açıklama kısmındaki linkten Telegram kanalıma ulaşabilirsin. Şimdi şu Blum'daki fırsatları sizlere tekrardan anlatayım. Memepad'de geçtiğimiz hafta gördüğünüz gibi bu şekilde kazançlar sağlandı. Birinde altmış x, birinde kırk x, birinde on dokuz x, birinde dört x, diğerinde ise dört x'lik bir kazanç sağlandı. Bunlardan sadece Villarso ve Mcom'u yakalayabildim. Çünkü seyahat halindeydim, tam anlamıyla aktif olamadım. Ancak aktif olabilseydim gerçekten Memcat'la Bubu'da yakalayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü sürekli bilgisayar başındayım ve kenarda sadece Blum New kısmını açık bırakıyorum. Aktıkça önüme on bin dolarlık, yirmi bin dolarlık market cap'li coinler düştükçe yeni üretilmiş. Onların analizlerini gerçekleştiriyorum. Eğer ki yüksek riskli değilse, yatırım yapılabilecek düzeydeyse, dolandırıcı bir coin değilse kesinlikle o fırsatı değerlendiriyorum. Sizler de bunu yapın zaten. Video içerisinde bahsedeceğim. Memepad'de gerçekten oldukça güzel karlılıklar sağlanıyor. Ancak o karlılığı çekmezseniz siz zaten para kazanmış olmuyorsunuz. Ben de bunu nasıl yapıyorum? Buradan kazandığım paraları gelecek vadeden altcoin boğasında oldukça yüksek kazançlar sağlatabilecek coinlere aktarıyorum. Bu sayede hem buradaki fırsatları değerlendiriyorum hem de yaşanabilecek olan büyük fırsatlarda da yerimi alıyorum. Tam anlamıyla buraya ümit bağlamıyorum yani. Çünkü aranızda bunları yapacak olanlar vardır diye düşünüyorum. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Şuna değinmek istiyorum. Zaten çokça kez buraya nasıl para aktarabileceğinizi, nasıl burada alım satım yapabileceğinizi gösterdim. Bir önceki videoya ona bakabilirsiniz. Orada zaten detaylı bir şekilde anlatıyorum. Videonun sonunda nasıl gönderim yapabilirsiniz, nasıl alım satım yapabilirsiniz diye. Burada tekrar bunları yapıp lafı uzatmak istemiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi birazcık zarardayım çünkü yanlış yerlerden bazı coinlerde alımlar yaptım. Ancak buradaki bakiyemin çoğunu, burada kazandığım bakiyenin çoğunu tamamıyla gelecek vadeden coinlere aktardım. Bundan yana herhangi bir şekilde üzülmüyorum çünkü buradaki başlangıç param sadece kırk dolardı. Yani kırk dolarlık bir parayla buradaki seviyelere geldim. Buraya zaten asıl hype geldiği zaman elimdeki bu coinlerin de şu üçünden ümidim yok. Zaten bir tanesi dolandırıcı bir coin'di. Şu anda bunun fee ücreti buradaki paraya değer olmadığı için satış işlemini gerçekleştirmiyorum. Çünkü zarar etmişim, üstüne bir de fee ücretiyle zarar etmeyeyim diye düşünüyorum. Şu üçünden ümitli değilim ancak Drago ile Dark güzel bir seviyeye ulaşacağını düşünüyorum. Belki de Dark'ın borsalarda listelenme ihtimali de olabilir. Blum ekibi oldukça güzel destekliyor Drago ile Dark'ı. Hatta Drago Direkt olarak Blum'un ekibindeki bir kişinin tamamıyla desteğini alıyor. Burada yapmamız gerekenler neler? Hemen size anlatayım. New kısmına ben ilk başta giriş yapıyorum günlük rutinimde. Bunu bu şekilde kenara atıyorum ve kenarda bekletiyorum. Burada zaten yeni üretilmiş coinler akıyor. Eğer bir topluluğun coin'i ise, yani bir topluluk bu coin'i ürettiyse zaten direkt olarak ürettiği anda orada paylaştığı için millet bu coin'e giriş yapıyor. on bin yirmi bin dolarlık bir market cap'e ulaşıyor. Bu şekilde ben de bunun alınabilir düzeyde olduğunu ilk başta netleştiriyorum. Sonrasında diğer aşamalara geçiyorum. Mesela burada altı bin dolarlık market cap'e ulaşmış bir coin var. Hemen tıklıyorum. İsmi çok garip olsa da. Bakın yeni üretilmiş, saat üçte üretilmiş henüz. Tutucularına bir giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi tutucular kabul edilebilir seviyede. Ancak gördüğünüz gibi satış işlemi gerçekleştirdi. Sonrasında chat kısmına giriş yapıyorum ve bakıyorum bu coin'in kim ne üretmiş. Çünkü şöyle bir şey de yapan oluyor. Atıyorum X Wallet adında bir popüler bir cüzdan var ya da popüler bir topluluk var. Bu topluluğun direkt olarak Telegram adresini coin üretirken oraya koyabiliyorlar ve buraya tıkladığınız zaman coin dolandırıcı bir coin olsa bile oradaki topluluğu bizlere gösteriyor. Bu şekilde yapılan çok fazla dolandırıcılık var. Buna kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde Blooming kısmındayken listed kısmına geçerken yapıştırıyorlar ellerindeki tüm malları ve geçiyorlar. Bu şekilde onaylarımı kendimce aldıktan sonra yatırım işlemimi gerçekleştiriyorum. Mesela bu coin'de olduğu gibi bunu çokça kez yapıyorlar. Direkt listed kısmına geçtikten sonra malı diğer insanların üstüne yıkıyorlar. Şu gördüğünüz yüz tutucu şu anda elinde patlamış durumda bu coin. Şu Blum şeylerine de inanmayın çünkü Blum'un kendi ürettiği coinler değiller. Bunları burada yapan kişiler. Mesela şu B R K'ya bakalım. Tutucularına bir bakalım. Kabul edebilir, kabul edilebilir düzeyde gördüğünüz gibi yüzdelikleri. Chat'ine bakalım. Aktif bir topluluğu bulunuyor ve Türklermiş. Kendilerine ait olup olmadığını bir teyit edelim. Kendilerine ait to- token. Umarım güzel seviyelere ulaşır diyelim. Bu şekilde kendinize onay mekanizmaları oluşturabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz kesinlikle gerekiyor. Özellikle Twitter paylaşımları, işte coin'i saldılar mı, salmadılar mı, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela şu anda Drago'da böyle bir sorun var. Şu anda Drago'da herhangi bir paylaşımdı, işte Drago'yu hype'lamak da herhangi böyle bir şey yok. Umarım topluluğunu aktifleştirirler ve güzel seviyelere ulaşır. Borsa listelemeleri de inşallah önümüzdeki zamanlarda gelir. Bu sayede hem memepad çok fazla kişiye ulaşır hem de bizler de oldukça güzel kazançlar elde edebiliriz. on bin dolarlık market cap'le A R C Coin diye bir meme token üretildi şu anda. Chat kısmına bakalım. Muhtemelen dolandırıcı bir coin olacak bence. Muhtemelen öyle olacak. Muhtemelen dolandırıcı bir coin. Yani bu tarz şeylere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla kişi coin ürettiği için çok fazla da dolandırıcılık olabiliyor. Mesela az önce Cuckold Coin gördüğünüz gibi Erkenden rugladı. Yani bu tarz şeylere dikkat etmeniz kesinlikle gerekiyor. Burada kesinlikle şunu yapmayın. Elinizdeki tüm mal varlığınızı bu tarz yerlerde harcamayın. Ben gördüğünüz bu bakiyelere sadece kırk dolarlık bir bakiye ile geldim. Bu da şans eseri de diyebiliriz. Çünkü coin'i yakalamam şans eseri, ancak buna yatırım yapıp araştırmalarını gerçekleştirmem tamamen dikkat ettiğim şeyler sayesinde aslında güzel kazançlar elde edebildim ve bu seviyelere geldim ve daha fazla da bu şekilde kazanabiliyorum. on dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolarlık bakiyelerle zaten yüksek bakiyelere ulaşabilirsiniz. Çünkü çok düşük market cap'lerle piyasaya sürülüyor burada coinler ve oldukça yüksek market cap'lere ulaştığı zaman da zaten istediğinizi elde etmiş oluyorsunuz ve bu sayede gelecek vadeden coinlere aktarabiliyorsunuz bu bakiyeyi. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.